Visbody S30 vücut analizinde teknolojinin öncüsü olarak spor, sağlık, beslenme ve fitness dünyasında doğru veriye dayalı etkili kararlar almayı mümkün kılar. Yapay zeka destekli 3 boyutlu vücut analizi teknolojisiyle sektörde yenilikçi bir yaklaşım sunarak geleneksel yöntemleri geride bırakır. Milimetrik hassasiyetle gerçekleştirilen 3 boyutlu taramalar, yapay zeka destekli derin analizler ve hem birey hem de profesyonel kullanıma uygun çözümlerle Visbody güvenilir vücut analizinde lider konumunu korur. Gelişmiş yapay zeka algoritmaları sayesinde her ölçüm daha akıllı hale gelir. Kişiselleştirilmiş vücut analizleriyle bireysel gelişim takip edilirken sağlık ve spor profesyonelleri danışanlarına en doğru önerileri sunabilir. Sürekli güncellenen sistemleriyle Visbody, teknolojiyi her zaman bir adım önde tutar. Visbody S30 sadece bir analiz cihazı olmanın ötesinde sektöre yön veren bir yenilik platformu olarak konumlanan Visbody, bilimsel doğruluk, ileri teknoloji ve kullanıcı odaklı yaklaşımıyla spor, sağlık ve beslenme ve fitness dünyasının öncülüğünü sürdürmektedir.